Yayındayım. Evet, geldim.
Kerem'in şekeri
Arkadaşlar merhabalar.
Benim şeker var ya.
Daha bekliyorum. Şimdi soruları açıyoruz. Hadi ekip gelin. Canlı yayına başladık.
Bizim canlı yayın yedide.
Evet. Kerem Hande'nin canlı yayını var yedide. Şimdi geldiler.
Senin benim mi var? Senin benim mi var ha?
Olur mu öyle şey ya?
İşimizde.
Ya bir tık şey yapıyorduk böyle. Igor.
Hello.
Merhabalar.
Solum iyi.
Tam bir şey diyecek misin yoksa habire
Evet. Hayır ya
Bir şey diyecek miyim?
merhabalar merhabalar mı
şimdi bek hayır hayır.
Merhabalar mı diyeceksin?
diyeceksin?
Şimdi merhabalar
Sadece bak kameraya
Dur sorulara geçeriz
insanlar geldi.
bakıyor.
ya, hemen soruya geçme.
Şu an soru.
Merhabalar,
Sizi
Hayır.
merhabalar.
bekliyorum. Merhabalar.
Ne kadar sürecek canlı yayınımız?
Siz istediğiniz kadar.
Biz istediğimiz kadar.
Evet, bizi sahneye alana kadar
Al al
Ha.
arkadaşlar.
gözük Piki, al sen de
Ama
Bir dakika.
gözük. He Piki <laughs> gel gel, şaka yapıyorum, şaka gel.
Bu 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 neyin şeyi?
Sen çal kapımı.
Gel.
Sen çal ama geldi şu an. Kim aradıysa ona selam veriyoruz.
Ha bir dakika bir dakika. Siz bize gelmiyor musunuz bunlar için?
Hayır.
Sizi rahatsız etmeyelim.
Biz biz birkaç saat sonra görüşürüz arkadaşlar.
Bir soru alıyoruz.
Sen bizi niye çağırmıyorsun kendi yayınına?
Tamam. Evet, sen niye çağırmıyorsun?
Ha?
Nereden biliyorsunuz
Tabii öyle olur.
Tamam, ben sorulara başlıyorum.
çağırmayacağımızı?
Kerem az daha gel yazmışlar.
Kerem Bursin.
Gelir misiniz?
Kerem az daha gel.
Evet. Şimdi sorulara başlıyorum.
Ünlü olduğunuzu ilk ne zaman anladınız?
Şu anki set hangi bölümün?
Ünlü olduğunuzu ilk ne zaman anladınız?
Şu anki
Ee,
Biz biz bir şey
set hangi bölümü?
anlayamadım.
var bu şeyle, ünlü olmak durumuyla bir ilgili bir şey var ama Aras da var muhabbetin içinde.
Bir şey. <clears throat> Evet.
Ne o ya?
Ekipte en eğlenceli kişi.
Bilmiyorum ki
<laughs> Sarp.
Sarp çok eğlenceli. Anıl da çok
Evet ama Anıl da.
Biraz zor oluyor içmek.
komiktir.
Buhar makinen var mı evde?
Bakalım.
Ama soruyu şey yap. Başlık olarak oturt,
Ha, öyle mi yapıyoruz?
Ahmet abi gel.
cevabını verelim.
Tamam. O zaman
Gel gel gel.
Nasılsın?
tamam.
Ahmet abi gel.
Gel gel gel.
Nereden başlıyoruz?
Yayına niye girmiyorsun abi? Üzerinde bir şey yok mu yoksa?
Seçin o zaman soruları.
Niye girmiyorsun? <laughs> Var var.
Benim ya da sen seçmek ister misin? Elini taşıyor mu? Tamamdır.
Nasılsın Kerem?
İyi dostlar.
Karakterlerinizi değiştirmek ister miydiniz?
Hemen
Güzel soru
Yavrum.
sen iyi misin?
mu? Basayım mı bunu?
Ben seviyorum ya.
Ha.
Ben Serkan Bey olmak istiyorum.
Evet. Leyla'dan Serkan Bey olmak istiyor.
Ben Leyla olmak istiyorum.
Serkan Leyla olmak istiyormuş.
Ben de
Ben de Erdem'i oynamak isterdim.
ben de Ahmet abi olmak istiyorum.
Ben de bir Erdem'e yükseğim.
Ee, ben e, Engin olmak isterim.
Ben de bir Erdem'i seviyorum.
Ben Alptekin olacağım.
Engin de fena değil.
Tamam, değişebiliriz.
Gel. Sizin bu efsane
Yani
Aydan da güzel.
sponsorunuz kim Anıl ya?
ben <laughs> ben Bige olmak isterdim ama Selin olduğum zaman bu kıyafetleri giyeceksem ol, olamaz.
Güzel. Eyvah. <laughs> Evet.
Ben öyle taşıyamam diye.
Tamam, devam ediyorum.
Yoksa biliyorsunuz.
Yani evet.
Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.
Sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. Hı.
Alptekin amca, sette en çok sevdiğin kim?
Aa, bir kişi bir kişiyi söylemem mümkün değil.
Ama politik olma.
Politik değil ya. Gerçekten çok seviyorum.
Biz iki iştir
Politik.
Özellikle özellikle şey ofis grubuna hastayım hepsine.
çalışıyoruz. İki iştir çalışıyoruz.
Ama Sarp'ı hiç sevmiyorsun değil mi?
Sarp, aa, o benim canım ciğerim.
Arabada gelirken o kadar muhabbet ettik, beni
Ha, Hande nerede? Bu çok sorulan bir soru ya. Buna artık bir cevap verelim.
Hangisi?
Hande nerede?
Şurada be.
Kerem nerede?
Dur şuraya bir yere koymuştuk ya.
Arkadaşlar genelde Hande ve Kerem o kadar çok çalışıyorlar ki
Hande nerede?
Arkadaşlar Hande nerede?
biz onları sevmediğimiz halde çok seviyoruz.
Ha.
Ha?
Çok istiyoruz yanımıza gelsinler ama çok çalışıyorlar.
Ne? Hande nerede dediler de şuraya koymuştuk biz.
O yüzden genelde sette oluyorlar.
Gel, gel, gel. Çık oradan.
Şu değil mi?
Çık.
Ee, her boşluklarında da ya bir hikaye atıyorlar ya canlı yayın açıyorlar ya bir şeyler yapıyorlar ve yanımıza geliyorlar.
Bak burada.
Canlı yayın kazası.
Dolayısıyla Bu böyle.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Ne diyorsun?
Neymiş o? Gir, okey.
Bilemedim.
Tamam.
Nedir?
Karakterinize bir özellik eklemek ister miydiniz?
Uçsun.
Ben bir tık daha algı açıklığı. Hani ee,
Hayır, sen sana biraz E Q eklemek lazım.
<laughs> evet.
Duygusal zeka.
Emotion, aynen. Duygusal zeka bir tık daha.
Hmm.
Evet.
Benim çok şükür her şeyim tam. Ben bir şey istemezdim.
Bilemedim ben de bilemedim.
Sonuçta.
Mütevazılık biliyorum. <laughs> Bu iki Engin ve <laughs> senin karakterin.
Ha evet, o olabilir.
Evet.
Star be. Evet. Sonra Pakistan'dan sevgiler gelmiş. Ee, ondan sonra bir sürü sevgi gelmiş. Hepimize hepimize.
Abi bir dakika ya.
Ne?
Ee, hazırlık ekibimizin yanına gidelim. Onlarla tanıştıralım.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Ver. Al.
Buyurunuz. Tutayım mı?
Hı. Arkadaşlar tamam, biz bizi görüyorsunuz, izliyorsunuz, biliyorsunuz zaten ya. Ama burada bilmediğiniz bir Serap ablamız var mesela. Bak, bak, bak. Bunu bilin. Evet, şu an canlı yayındayız.
Var ya. Aa, selam tatlı çocuğun.
Evet. Ebru var burada.
Merhaba.
Evet.
Bir de genç delikanlı.
Evet. <laughs> Ne yaptın sen? Aa, Ada be.
Bilemiyoruz.
Ada ne yapıyorsun?
İyi abi.
<laughs> Adacığım ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin?
İyi abi.
Allah iyilik versin. Vallahi Ada da şey oldu. Ben tabii Ada'yı şey yaptım. A, pardon, Ahmet abi giyiniyor. Şu an. Gel gel diyor bir.
Sevgi var burada.
Sen al beni, Ahmet abi <laughs> çağırıyor diye. Sevgi. Sevgi var burada. Bakın. Ya bu sette sevgi olmazsa olmaz. Biz hep böyle aşkı, sevgiyi. Bakın Kürşat var mesela. Kürşat var mesela.
Merhaba.
<laughs> Evet. Sonuçta baktığınızda, baktığınızda herkes burada yani. Hiç sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Al tatlım.
Valla.
Bu senin yayının.
Nere? Benim yayınım mı? Benim yayınım değil.
Evet, bu senin yayının.
Biz sadece... Aa, bu arada Melisa niye yok? Melisa da sete girdi.
Hı hı.
Dolayısıyla onunla çekemedik. Bu canlı yayını onunla yapamadık.
Hı hı.
Ee, belki o da dahil olur birazdan.
Belki olur, bilinmez.
Hande ve Kerem abiniz arkadaşlar setteler. Gittiler biraz önce.
Evet.
Evet.
Kaçırdık onları hep. Hep kaçırdık. Hadi soru gel. Gel.
Hadi hadi.
Bu da aynı şeydi.
Gel soruya düşelim. Gel. Ee, merhaba herkese. Melo nerede? Set nerede? Arkadaşlar şu anda ekranda gör, görmediğiniz herhangi birilerini sormanıza gerek yok. Ekranda görebilmeniz, yani burada olsa mutlaka size de gözükürler.
Evet, onlar hepsi çalışıyor oluyor.
Hmm.
Ee,
Ee, oha, sorunun beni götürdüğü yere bak. Ee, Arapça konuş, bilmiyoruz, konuşamayız.
evet, bilmiyoruz.
<clears throat> Hande ile aranız nasıl? Güzel. <laughs> Yani niye?
Ya habibi.
Oo, öyleli, şarkılı.
Şarkı o kadar.
O kadar mı?
Hı.
Karakterinizin bir özelliğini yok edebilecek olsaydınız neyi yok ederdiniz?
Onu ben de biliyordum ya.
Bence güzel sorular geliyor.
Evet. Karakterin bir özelliğini yok edecek olsaydın hangi özelliğini yok ederdin?
Evet.
Ben mi?
İlk yaz.
Engin ne zaman Pırıl'ı sever?
Bu kadar güzel olmamasını sağlardım karakterimin.
Sonuçta bir İlk Arslan'ın e, güzelliği yani.
Ojemi yeni sürdüm, dikkat et.
<laughs> Arkadaşlar lütfen çok özür dileriz. Ee, evet şu anda bir en komik sahneniz e, Danla Bilic'i tanıyor musunuz gibi enteresan bir soru gelmiş. Ee, Balkanlarda geniş bir kitleniz var. Makedonya, Sırbistan hepsine çok selam. Herkese çok selam. Ee, evet yedinci bölümle ilgili soruları sormayın. Ona şey yapamayız.
Evet, ona cevap veremeyiz.
Onu akşam göreceğiz zaten.
Aa.
Evet. Yani dünyanın pek çok yerinden farklı selamlar geliyor. Hepsine ayrı ayrı onların dilinde selam vermeyi çok isterdik ama hepsinin ayrı ayrı dillerini bilmiyoruz ne yazık ki. Biz sizi seviyoruz ama. Eminim bunu anlıyorsunuzdur yani. Bunu bir şekilde çözmüşsünüzdür. Evet.
Duyulmadan çok zor.
Dizideki karakterinizle en çok uyan özelliğiniz.
Ben bir tık e, işkolik demeyelim ama çalışmayı seven bir yapım var.
Hı, güzel. Sen?
Yok gibi bir şey.
Neymiş soru?
Senin ne? Dizideki karakterinle e,
Ee,
En çok uyan özelliği.
Selin'le Bige'nin en ortak noktası.
Selin'le Bige'nin en ortak noktası güzel zor bir soru.
hı hı.
Bulamadım.
Arapça konuşabiliyor musun? Konuşamıyorsun.
Yok, sen de mi?
Ha, Şili. Şili'den selam var. Hadi buyur.
Hi.
Dizi kaç bölüm sürer? Bilmiyoruz ki.
Vallahi inşallah çok uzun sürer.
Biz de bilmiyoruz.
Yani şimdi onu biz nereden bilelim?
Hayat nasıl gidiyor?
Sonuçta İngilizce.
Hayat güzel gidiyor. Çalışıyoruz.
Şu an kaçıncı bölümü çekiyorsunuz?
Şu an biz sekizinci bölümü çekiyoruz.
Sekiz.
Bu akşam yedinci bölümümüz yayınlanacak. Brezilya'ya bir öpücük gönder demişler.
Bize çok güzel geliyor.
Ya göndermez olur mu? Evet. Başka e, en sevdiğiniz bölüm. Şuradan bir
Buenos dias.
Buenos Dias geldi. Güzel. Ee, setten kimi daha çok seviyorum?
O çok kolay bir soru senin için.
Olmaz.
Tabii ki en çok beni seviyorsun. Sonra Sarp olabilir.
Enpır Encer. <laughs>
En pırdır o. Ama encir olsa duramazsınız tabii. <laughs>
Encer olsa duramazsın. Engin Bey, filmin sonlarında sizi birine aşık olacak mısınız?
Olacak mısınız?
Ya ben şaşırmadım.
Yoksa aşık mısınız? Olacak mısınız?
Bence bugünkü bölümü izleyin. Orada enteresan trikler yakalayabilirsiniz bu durumla ilgili. Ay, spoiler olmasın ama bir şeyler var yani.
Güzel ipuçları var.
Bugün birazcık şey yapın. Ee, Pırıl mı Ceren mi? Ya beni böyle ikilemde bırakacak sorular sormayın. Şu sonuçta Pırıl yanımda yani.
Pardon.
Ne diyeyim onun yanı gözlerinin içine bakar. Şaka yapıyorum, şaka. Şaka şaka. Ee, projeyi ilk duyduğunuzda verdiğiniz tepki neydi? Yani,
Valla gayet heyecanlandık, okuduk. Başlasın dedik. Yani ben en azından öyle dedim. O neymiş? Cuma
ee, bir doğum günü varmış arkadaşın tabii ki.
doğum günü kutlu olsun.
Güzel. Gitmek istediğin bir ülke var mı?
Gitmek istediğim o kadar çok ülke var ki.
Doğrudur.
Çok ülke, çok kıta. Afrika'dır, Güney Amerika'dır.
Hmm. Neyse buradan gelen mesajlara bakalım biraz da.
Sorsam bitmez. Bakalım.
Evet. Güzel. Ee, iyi gidiyoruz. Yayın süremiz ne? Biz e, istediğimiz.
İstediğin zaman veda edebilirsin.
Ha, istediğimiz kadar değil ya, istediğimiz zaman veda edebiliriz.
Evet.
Toplayın diyorlar bize.
Hiç fark etmez. Nasıl istersen.
<laughs> Ama e,
İşte set durumumuz var ya, biz bu <laughs> siz izleyin diye çekmek durumundayız ya aynı zamanda. O yüzden bir tık gitmemiz gerek.
her şey çok iyi gidiyor arkadaşlar. Ee, gerçekten çok mutluyuz. Ee, Allah mutluluğumuzu daim etsin. Ee, burada edindiğimiz arkadaşların hayatlarımız boyunca hep böyle hayatımızda kalmasını isteyecek kadar birbirimizi seviyoruz. Dolayısıyla e, bunun da yansıdığını düşünüyoruz. Hem diziyi izlerken, işimizi yaparken aldığımız keyif ekrana yansıyordur. Hem de böyle sosyal medya üzerinden sizinle kurduğumuz iletişimlerde fark ediyorsunuzdur bunu diye düşünüyorum. E, dolayısıyla her şey çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. E, siz ilgiyle takip etmeye devam edin. Size her bölüm sürprizler yapmak için biz de canımızı dişimize takalım. Biz de çok heyecanlanıyoruz çünkü her bölüm senaryosunu böyle böyle heyecanla bekliyoruz.
Evet. Kaç saat kaldı? Bölüme kaç saat kaldı?
Saat kaçtı?
Çok çok bir şey kalmamış.
Bir bakın. Kaç saat kaldı? Bir yazar mısınız?
Nelum, nelum.
Kaç saat kaldı? Şu an şey göremiyorum.
Saat hemen söyleyeyim. Saat e, beş buçuk.
<gasps>
altıya yirmi var. Yani yaklaşık olarak iki, yok, bir saat kırk dakika sonra.
Saat. İki buçuk saat. İki buçuk saat.
Süper.
İki buçuk saat sonra.
Kimi?
İki buçuk saat sonra. Çok az kaldı.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Yani durum bu arkadaşlar. Zannediyorum on dokuz civarında, e, saat on dokuz civarında Hande ile Kerem de e, bir yayın açacaklar.
Evet. Her zaman.
E, tabii setin durumuna göre bir on beş dakika ileri geri gibi düşünebilirsiniz ama e, o saat dilimleri sırasında mutlaka sizinle onlar da buluşacaklar. Çok keyifli yayınlar yapıyorlar ama ya.
Evet yanlar.
Ya oğlum çok iyi ya. Yani çok tatlılar. Ben seviyorum. Ama şu an bizim yayınımızdasınız. O yüzden onların yayınını şey yapmayın.
O yüzden. <laughs>
Bizim yayınımızı övün. Övün bizi ya. Biraz övün, Allah Allah. Birini, birini ben yayına bağlamak istedim ya.
Çok çok ben hiç hayatımda ilk defa gördüğüm emojiler var benim burada. Bu arada yani hani emeğinize sağlık gerçekten. Ben daha önce görmemişim o emojileri.
Hı. Kimler varmış burada bakalım.
Şöyle birinin yayını mı?
Ne bileyim, yapsak mı öyle bir şey? He? Hiç yapmadık mı? Şimdi ne çıkacağı da belli olmaz.
Hiç yapmamışız.
Tamam oldu tamam.
Onu belki bir ara yine sürpriz bir gün yaparız.
Biz kendi yayınımızda yaparız onu.
O da ekstrası olur. Evet.
Kendi hesabımızdan açtığımız bir yayında yaparız.
Kendi hesaplarımız var.
Ee, hep beraber böyle bir karşılıklı belki tanışma fırsatımız da olur. Hepinizi seviyoruz.
Akşam beraberiz. sekizde Fox'ta. Sen çal kapımı. <laughs>
Hoşçakalın. Ha, bu akşamın bir şeyi var mı? Hashtag'i falan. Yayın...
Yayınlandı mı hashtag bakmadım var
Var.
Keremler falan e, duyuracaklardır onu.
ama
Hashtaglerimiz üzerinden yorum yapmayı unutmayın. Ee, hem Instagram paylaşımlarınızda.
Biz onları elimizden geldiğince okumaya çalışıyoruz.
Evet. Ve onun üzerinden de iletişim kurarız. Hem e, Twitter yazılı ağlarda hem de böyle görsel taraflarda hashtaglerimizi kullanın. Bölüm hashtaglerimizi. E, biz hani güncel durumları oradan takip ediyoruz. Böylelikle karşılıklı iletişimimiz daha sağlıklı oluyor. Sizi seviyoruz.
Sevgiler, iyi
Hoşça kalın.
yayını kaydedeyim ben.
akşamlar.
Hı hı.